Kıymetli dostlar, bir zamanlar hayal gibi görünen, imkansız gibi düşünülen bir şeye bugün tanıklık ediyoruz. 80 yıldır algılarla, manipülasyonlarla, mağduriyet edebiyatıyla dünyayı kontrolü altına alan saf kötülük, yani Siyonizm, gerçek yüzünü tüm insanlığa kendi elleriyle gösterdi. Unutmayalım, onların zulmü 7 Ekim'de başlamadı. Ama 7 Ekim'den sonra gözümüzün önünde umarsızca, kibirle, hiçbir sınır tanımadan soykırım boyutunda bir vahşete kalkıştılar. Dünyanın sessiz kalacağını sandılar. O gün diyordum ki, Gazze halkı insanlık için bir yol ayrımıdır. Ya insanlık bu yüzü görüp birleşecek ve zulme karşı duracak ya da geleceğimiz karanlık olacaktır. Ve bugün görüyoruz ki bir zamanlar imkansız denilen şey mümkün oldu. Bu Allah'ın lütfu. Allah milyarlarca dolar harcayarak, yüzlerce konferansla, onlarca yıllık emekle başaramayacağımız bir şeyi onların kendi elleriyle açığa çıkardı. Bugün Siyonizm, bütün dünyada lanetlenen, küresel bir tehdit olarak görülen bir noktaya düştü. Allah'a hamdolsun. Gazze'nin bereketini yıllardır söylüyorduk. Gazze dünyayı aydınlatacak, geleceği şekillendirecek, yeni bir çağın işaret fişeği, bir meşale olacaktı. Ve işte bugün bunu yaşıyoruz. İnsanlık Gazze halkına borçluydu. Bugün bu borcu ödemek için bütün imkanlar, bütün kabiliyetler seferber edildi. Onlarca gemi, yüzlerce, binlerce vicdan sahibi insan bir araya gelerek bir filo oluşturdu. Ama bu sadece bir başlangıç. Bu sivil iradenin saf kötülüğe karşı ayağa kalkışının ifadesidir. Kendi adıma söylüyorum, uzun zamandır vicdan azabı çekiyordum. Ama ilk defa bugün buruk da olsa gurur duyuyorum. Mutluyum. Evet, 2 yıla yaklaştı, belki Gazze diye bir yer kalmadı. Ama bugün geldiğimiz noktada gördüğümüz tablo, bütün acılara rağmen bir umudun ifadesidir. Bu gemiye binmek için on binlerce başvuru yapıldı. Öyle ki sürecin organizatörü olmama rağmen sırf bir kişi daha misyonu üstlensin diye ben bile gemiye binmeyeceğim. Çünkü amacımız hep buydu. Gazze'nin bize hediye ettiği bu birlikteliği çok daha ileri taşımak. Bugün yeni bir süreç, yeni bir strateji, yeni bir konjonktür doğuyor. Buradan bütün zihin sahiplerine, yetenekli insanlara sesleniyorum. Bu süreci doğru okuyun. Gazze halkının bu zaferini kalıcı hale getirmek için bütün imkanlarınızı ortaya koyun. Çünkü bu sadece Gazze'nin değil, bütün insanlığın davasıdır. İslam dünyası uzun zamandır çaresizlik içinde kıvranıyor. Elimizden bir şey gelmez duygusuna teslim oluyordu. Ama bugün istersek ve azmedersek sıfırdan başlayıp nerelere varabileceğimizi gördük.
Bu stratejik bir dönüşümdür, yeni bir vizyondur. Unutmayın kardeşlerim, tek bir hamleyle her şey bitmez. Bu sabır ve istikrar mücadelesidir. Eğer ablukayı kıramazsak 5. 6. 7 dalgayı tekrar tekrar ortaya koymak zorundayız. Bizim görevimiz budur. Özetle sahip olduğumuz insan kaynağını doğru stratejiyle yönlendirdiğimizde neler başarabileceğimizi bugün bütün dünya gördü. Bu bir işarettir. Gazze halkına teşekkür ediyorum. Çok acı çektiniz, şehitler verdiniz ama bilin ki hiçbirinin kanı boşa gitmeyecek. Siz insanlık için bir meşale oldunuz. Allah'ın izniyle bundan sonra bütün dünya sizin için elinden geleni yapacak. Ve biz bugün bunun iradesini gösteriyoruz. Dünyaya da sesleniyorum. Bundan sonra tarih Gazze'den önce ve Gazze'den sonra diye yazılacak. Ve bugün o tarihin miladı olacak. Allah'a emanet olun. Selamün aleyküm. Yazan Global Sumud Flotilla Türkiye Delegasyonu Koordinatörü Dr Hüseyin Durmaz.